Kapkaççı ol, esrarcı ol, eroinci ol, tecavüzcü ol girersin. Serbest çünkü. Affedersin pavyon gibi ülke.
Ben ne bir paket makarnaya ne de bir paket bulgura tav olacak bir insan değilim. Sokakta dilenirim ama asla oy vermem. Bugün bir savaş çıktı diye herkes memleketini satıp gidiyor. Kanımın son damlasına kadar gerekirse savaşırım ben. Kalleş olacağımı, dönek olacağımı ölürüm daha iyi. Biz yurt dışına mal verirken şimdi biz alıyoruz. Bu bir gerçek değil mi?
2 liraya su içiyor mu?
Paralı paralı.
Yanlış anlama, senin içtiğin vücudunun metabolizmasını tuvalete gidiyorsun 3 liraya bırakmaya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen ne anlatıyorsun dayı? Senin hayatın bitmiş.
Sen kara görüntü.
Efendim Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı?
Bence Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayını ben yakıştıramıyorum.
Kim olmalı? Millet İttifakı.
Kim olmalı? Tayyip Erdoğan devam etsin derim ben.
Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı?
Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı? Meral Akşener olabilir.
Akşener olsun.
Olsun.
Sizce efendim?
Bir de kadın olsun canım. Hep mi erkek olacak Cumhurbaşkanı?
Akşener mi olsun?
Tabii Akşener olsun.
Adaylığını koysun diyor.
Tabii. Hiç olmazsa onun değil, kadınlar ne kadar beraber olursa o kadar iyi olur her şey.
Abi hangi
Ben Ankaralıyım. Olması gereken kişi Mansur Yavaş. Olması gereken kişi.
Cumhurbaşkanı adayı.
Çünkü ya Ekrem İmamoğlu ya Mansur Yavaş. Yeter artık. Sen 15 seneden beri muhalefetsin, kazanamıyorsun. Uğraşmanın da anlamı yok. Bizi de mahvediyorsun, kendini de mahvediyorsun. Ben demirciyim kardeşim. Adam 20 milyara araba almış, bana garaj yap diyor, 15 milyar para tutuyor.
Yani 9 sefer geldi, 9 sefer gitti. Hiçbir şey yapamadı Kılıçdaroğlu yani.
Yani sen bir şey yapamıyorsan bırak kardeşim. Mansur Yavaş.
Ha, Mansur Yavaş olabilir bak.
Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu. Bunlar o bir de genç olsun. Ekrem İmamoğlu bak Doğu'yu alır. Bizim buraları alır. Ankara'yı alır. Ben Ankaralıyım. Mansur Yavaş da olur, Ekrem İmamoğlu da olur.
Mansur hem sağa alır hem sola alır.
Yani yeter artık.
MHP kökenli olduğu için Mansur alır. Abi hem sağ hem soldan yakışır yani.
Hem de muhafazakarlardan.
Kesinlikle her kesimden alır. Bak sağcısından solcusundan herkesten oy alır. Mansur.
Hüseyin tamam haklısın.
Akşener mi adayı?
Bence Müge Anlı olmalı çünkü Türkiye'nin bütün sorunlarını Müge Anlı çözüyor.
Ya
Haluk Levent olabilir, Tarkan olabilir ama siyasetçiler hiçbir şey yapmıyor halk için. Bütün sanatçılar yapıyor.
siyasetçilerin işi kanka.
Bence Müge Anlı Cumhurbaşkanı olmalı.
Başkanlık kalksın, başbakanlık gelsin yine.
Kim?
Mansur'a yakışır abi.
Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu olmalı mı?
Kılıçdaroğlu olmasına ben bir şey demiyorum ama bu Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı da olmaz. Niye olmaz? Suriye savaş ülkesi değil mi abi? Suriye bizden beter değil mi? Devlet yok orada. Ama adamın altında sıfır araba. Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir insan sıfır araba alabilir mi? Alabilir mi? Alamaz. Ev kirasını ödeyemez.
Ladies and gentlemen.
Bu adam berbere gitmeyecek mi?
Oğlum şu Antalya'da
Savaş ülkesinden beteriz.
Tek tek karışıyorlar.
bir iş.
Savaş ülkesinden beteriz.
Kanka
Bizde savaş yok ama biz onlardan beteriz. Keşke savaş olsa biz onlar gibi olsak. Suriyeli'nin halini imreniyoruz. Sözde Amerika bizi kıskanıyor.
Ben Gaziantep'liyim.
Ben Gaziantep'liyim. Amerika nerede bizi kıskanıyor ki? Amerika bizim neyimizi kıskanıyor? Almanya neyimizi kıskanıyor? Benim yaşım 24.
Ben kendimi bildim bileli biz Avrupa Birliği'ne girecek. Abi bizim Avrupa'ya ihtiyacımız yok. Avrupa'nın bize ihtiyacı olsun.
Şimdi
Samanı bile biz Avrupa'dan getiriyoruz.
Gaziantep'in bir sıkıntısı var. Mülteci sıkıntısı biliyorsunuz.
Var evet.
Cumhurbaşkanı bugün açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi Suriyelileri, Afganlıları dedi 2023'te kazanırsak göndermeyeceğiz dedi.
Abi şunu tutsana. Kazanırsak göndermeyeceğiz mi? Abi şunu tutsana.
Göndermeyeceğiz dedi.
Abi göndermeyecek değil mi? Haberlere çık. Suriyeli asansörde Türk kıza tecavüz etmeye kalkıyor. Gaziantep'te bizzat bir Suriyeli Gaziantep'li bir adamın, adam Gaziantep'li, boynunu kesiyor, yere gömüyor, betonun üstüne döküyor.
Göndermeyecek yani.
Bu ceset 2 ay sonra meydana çıkıyor. Devletimiz ne yaptı? Aldı cezaevine koydu. Cezaevi değil o Suriyeli'ye. Ankara'da onu idam edeceksin. Tecavüzcü Ankara'da idam edeceksin. Böyle olur bunlar. Ukraynalı geliyor giriyor. Suriyeli geliyor giriyor. Her yerden gelen Türkiye'ye geliyor. Hadi bakayım Türkiye'de bir vatandaş Almanya'ya gitmeye kalksın, Avrupa'ya ne kadar parası gider? En az 100 milyar. O da sabıkan temiz olursa.
Gidemiyor ki.
Ama Türkiye'ye gel, sıkıntı yok. Kapkaççı ol, esrarcı ol, eroinci ol, tecavüzcü ol, girersin. Serbest çünkü. Affedersin pavyon gibi ülke. Her gelen giriyor. Kusura bakmayın abi.
Bunu söylediklerini dinle.
Bu sistem böyle yürümez. Mazotu 50 milyon mu yapacaksın? Bir kereden 50 milyon yap. 26, 25. Bu halkı isyan ettirin sen ya. Bu adam nasıl alsın?
Kardeşim bak.
Nasıl? Bu adamın çoluk çocuğu olsa nasıl alacak?
Ben şimdi Ömer abi beni iyi dinle bak. Tek söyleyeceğim şu kanka, yanlış anlama herkes ne?
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı?
Olsun. Olsun abi, olsun.
Kılıçdaroğlu'nu boş ver. Kılıçdaroğlu'nu boş ver.
İmamoğlu.
Recep Tayyip Erdoğan ne?
Kim olursa olsun geç sen ol.
Nasıl abla?
İmamoğlu.
Gel abla.
İmamoğlu. Tek Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu.
Bak.
Recep Tayyip Erdoğan olmasın, kim olursa olsun abi.
Hayır. Hayır. Hiçbirisinden bir şey görmedik.
Başkasını denemek istiyoruz biz.
Bakın bugün ben işsizim. Tamam mı? İşsizim. Benim evim kira.
Heh.
Ben kalp hastasıyım diye bana iş verilmiyor.
Abla sorunlarımız bitmez.
Bir dakika dur.
Bak konu o değil.
Bir dakika, bir dakika ablam anlatsın, anlatsın.
Bir dakika dur.
Bir dakika abi anlatsın.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika.
Ben bütün
Kimsenin derdi bitmez kanka.
Ankaralara kadar mektup yazdım. Sırf işe alınayım diye hiçbir şekilde işe alınmıyorum ben.
Ya abla.
Bu bizim vatandaşımız bu halde bak.
Cumhurbaşkanı, Başbakan ayrı olmalı ve tek İmamoğlu, Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu olmalı.
İmamoğlu olursa destek verin diyorlar.
İmamoğlu'na sonuna kadar bir Sivaslı olarak destek veriyorum sonuna kadar.
Başkasını denemek istiyoruz. Başkasını yeter.
AK Parti'ye oy verdin mi?
Hayır vermedim, vermeyeceğim, vermeyeceğim de vermem de. Asla vermeyeceğim. Çünkü ben AK Parti'den, hayır.
Ablam alkış.
Ben bir paket, ne bir paket makarnaya ne de bir paket bulgura tav olacak bir insan değilim.
Çay veriyor ama. Çay veriyor.
Sokakta dilenirim ama asla oy vermem.
Evet.
Asla oy vermem. Ben Atatürk'ün kızıyım. Atatürk'ün evladıyım. Kim ne derse desin.
Yaşasın Atatürk.
Ben Atatürk'ün kızıyım.
Vallahi billahi Atatürk.
Bugün bir savaş olduğu zaman herkes, bugün bir savaş çıktı diye herkes memleketini satıp gidiyor.
O adam alkolik dedi ya birader.
Ülkesini terk ediyor. Son nefesime kadar ben bayrağımı savunurum. Ülkemde kalırım. Kanımın son damlasına kadar gerekirse savaşırım ben. Asla asla terk etmem ülkemi. O kadar ülkemi.
Kaç yaşındasın?
Bayana yaş sorulmaz.
36 yaşındayım.
36 yıldan beri bir gün gördün mü?
Allah belasını versin, burada kimse 36 yıldır bir gün görmedi abla.
Görmedim çünkü. Hayır bak. Eğer
Anladın mı?
Abla aç ölürüm, ayakta ölürüm diyor yani.
gerçekten
Tok ölüp de diz çökeceğime mi diyor?
ben Atatürk'ün evladıyım. Sonuna kadar bayrağımı da milletimin. Eğer benim öleceksem ölürüm de yani. Memleketim için hiç fark etmez. Ölürüm. Kalleş olacağımı, dönek olacağımı ölürüm daha iyi.
Eyvallah.
Gerek yok ki. Hiç gerek yok. Gerek yok yani. Gerek yok. Niye ben savaş çıktı diye ülkemi satıp gideyim ya? Niye ben bayrağımın altından çıkayım? Bu kadar olur mu ya?
Abla insanları soğutuyorlar fiyatlarla insanlar.
İnsanları soğutuyorlar değil kardeşim. Siz tamam mı? Lütfen. Hepiniz abimsiniz, kardeşimsiniz. Hepinizden eğer sıkıntı olduysa özür dilerim ama ben şunu söyleyeceğim, sadece şunu. Lütfen seçtiğimiz kişilere dikkat edelim. Türkiye'de üretim sıfır. Atatürk'ün kurduğu fabrikalar bugün yok.
Samanı dışarıdan getirik.
Yok.
Samanı topraktan gelen samanı ya.
Atatürk'ün kurduğu fabrikalar yok. Yoktur.
Topraktan gelen saman bile dışarıdan geliyor. Biz neye yarayız dayı? Sözde
Atatürk kurdu,
40 tane.
otomobil yapmışız.
bu adam o fabrikaları yıktı.
Bakın 40 tane fabrika.
Sözde otomobil yapmışız. Nerede fabrika? Otomobil yap.
Benim okumam yazmam yoktur.
1 trilyon senin halkın bunu asgari ücret 4 milyar 4 milyar.
Ben de okuma sıfır. 40 tane fabrikadan hangisi ayakta?
Adamın çoluğu çocuğu yok mu?
Kaç tanesi ayakta?
40 tane fabrika deyince hangi fabrika hanımefendi?
Hangisi ayakta?
Ya ismi önemli mi dayı?
Hepsi ayakta benim bildiğim kadar. Hangisi ayakta?
İsmi önemli mi dayı?
Seka fabrikaları duruyor mu?
Hangisini mi?
Sekalar.
Hangi fabrika ayakta değil hanımefendi?
Seka.
İsmi
Ha?
Seka fabrika.
önemli mi?
Şeker satabilir özel.
Şeker.
Binlerce insan işsiz şimdi dayı.
Şekerler de çalışıyor.
Türk Telekom.
Bir dakika beyefendi.
Binlerce işçi
Şeker.
Yoksa sorun dediniz, ben de.
işsiz
Ben de şeker fabrikasının emekliyim.
Evet.
Tamam. Devletin kafası ağrımaması için bazı özel sektöre şartlı olarak verdik. Satıldı. Tamam.
Ne kadara verildi?
Satabilir.
şartlı olarak satılır mı?
Abi ne kadar ekonomiye katkısı var mı?
Allah
Var.
Ne kadara verildi?
Ekonomiye katkısı var mı? Var. İşlem yapıyor mu? Yapıyor. Tamam, daha ne istersen?
evine gitmezsen.
Ne isteyin?
Dayı.
Şekeri nereden alıyoruz?
Hayır, kapandı dedin mi iş biter. Devam ediyorlar ama kapandı değil.
Dayıcım, dayıcım, dayıcım.
Ediyor mu?
Devam ediyorlar.
Hiç buradan bir şey diyeceğim. Bir saniye.
Kapandı diye bir şey yok. Her yer çalışıyor.
Bir saniye.
Her şey faal bir şekilde gidiyor. Daha ne isteyin siz?
Beni dinle. Beni dinle.
Her şey güllük gülistanlık. Siz kendi başınıza alevleniyorsunuz.
Dayıcım gülüm. Güllük gülistanlık. Dayıcım bir şey diyeceğim.
Ha, iyi mi yani? Sen
Bence iyi. Beğenmeye olabilir canım. Herkese zorla gönüllü biri demezsin ki.
Dayı hiç otobüse bindin mi?
Sen ayrısın, ben ayrıyım. Tabii ki.
Dayı hiç büyük otobüse bindin mi? Beni dinlesin.
Benim hoşuma gider bu arkadaşıyla konuşmak, senin hoşuna gitmez.
Beni hiç büyük...
Bu adam ya beğenir beni,
Dayı. Ha işte anladın mı?
Toprak,
Ben
o beğenmez.
tamam mı?
Ben Kılıçdaroğlu'nu ya beğenirim ya beğenmem.
kardeşlerime gidemiyorum. Korkumdan
Ben Erbakan'ı ya beğenirim
Türkiye'nin ekilebilir
kardeşlerime bile gidemiyorum.
ya beğenmem. Ben
Korkumdan.
toprağı hiçbir yerde yok.
Korkumdan. Bak şimdi.
Tamam mı?
Bak.
Türkiye topraklarını ekse,
dur tek tek. Bak ama
alnımıza
Sakin abi,
bir saniye.
diktiğimiz bak.
derdimizi anlayalım.
Ses ama bak. Ses ama böyle karışıyor.
Evet.
heh,
Ben söyleyeyim.
Tamam,
Gel. Bir saniye abla.
tamam.
mikrofonda abla bir konuşsun.
Bir saniye.
Türkiye topraklarını ekse, bütün topraklarını Türkiye ekse, çiftçiye yardım edilse ve bu topraklar ekilse hiçbir şey ithal etmemize gerek yok. Biz yurt dışına mal verirken şimdi biz alıyoruz. Bu bir gerçek değil mi?
Evet.
Ama Baktığınız zaman o kadar çok, o kadar çok ekilebilir toprağımız var ki. O kadar çok ekilebilir toprağımız var ki. O kadar çok çiftçimiz mağdur ki. Biz bu toprakları eksek, biz bu toprakları eksek
Niye mağdur kardeşim? Çiftçiye
Bekle dayı.
Türkiye ihya olacak.
Bekle bak.
kara gürültüye konuşuyor.
Türkiye ihya olacak.
Allah rızası
Bu bir gerçek.
Dayı.
Öyle değil mi?
Mazotun litresi 5 milyona 23 5 milyona çıktı.
Ya bellemişler, telefonunu göreyim, telefonunu göreyim.
İnsanlık mı bu?
Sen benim telefonumu göremezsin.
Bir şey diyeceğim.
Sen bir dakika, bir dakika.
Bellemişler onu, cebinden telefonunu çıkar göreyim.
Elimi oku bakayım.
Eğlen mesela.
Parasını benle mi kazandın kardeşim?
Ya bir oku, bir oku,
Ben Kur'an'a
Çalıştım ben
bir oku yavrum.
hatim
kazandım.
İnsanın dinlerine karışamazsın.
Mevzu öyle değil. Din meselesi
Evet,
Kendini Allah'ın
değil.
karışamam.
Niye
yerine koyma ya.
Sen Müslüman mısın?
Müslüman mı deyince?
Hadi Allah'a emanet olun, hayırlı günler.
Sen kendini Allah'ın yerine koyuyorsun. Olur mu öyle şey ya?
Sen Müslüman mısın dayıcım?
Olur mu öyle şey? Elhamdülillah Müslüman.
Dayı.
Bak dayıcım.
Dayı.
Sen Müslümansan sen kendini mi düşünüyorsun bu hayatta, herkesi mi düşünüyorsun?
İşin var yani. Herkesi düşünmek zorundayım ben.
Herkesi düşünüyorsan sen hiç otobüs yolculuğu yaptın mı?
Herkesi düşünüyorum. Ha. Yaptım.
Nereye gittin dayı?
Her yere giderim. İstediğim yere giderim.
Dayı gittiğin yerde sen ne yapıyorsun? 2 liraya su içiyorsun değil mi?
Niye? Abim her
Her yerde tuvalet bile
Bak 2 liraya su içiyor mu?
içiyorsun.
paralı paralı.
Ha.
Yanlış anlama, senin içtiğin vücudunun metabolizmasını tuvalete gidiyorsun 3 liraya bırakmaya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya.
Ha.
Sen ne anlatıyorsun dayı? Senin hayatın bitmiş.
Sen kara gürültüye konuşma abim.
Sen emekli olmuşsun.
Kara gürültüye konuşma. Kara gürültüye konuşma.
Dayı.
Kara gürültüye konuşma.
Sana bir şey kim?
Dünya neyse abim senle bir ben muhatap olamam.
Abi şu üstündeki ceket ne kadar abla? 500 lira, 500 lira. Sen ne anlatıyorsun dayı?
Seninle muhatap olamam. Seninle muhatap olamam.
Sen hayatın
Dayı bak hele.
Kara gürültüye konuşuyorsun. Kara
Abi bir dakika bir şey söyle.
Bedel ödedim ben bu devlete 20 sene.
Dayı.
20 sene bedel ödedim.
Sakince Abla bir dakika.
Sen ver kanka şunu.
Medya burada, derdinizi anlatın canım.
Gel sakince konuşalım.
Sen bu devletin
Medya burada.